Kuralsız Mutfak'tan selamlar. Bugün sizlerle ekşi mayalı ekmek yapalım kızıl buğday unuyla. Bu kızıl buğday unu çok lezzetli bir un. Gerçekten çok güzel oluyor bunun ekmeği. Tabii ki istediğiniz un da kullanabilirsiniz burada. iki buçuk su bardağı beyaz un, iki buçuk su bardağı kızıl buğday unu, yüz gram ekşi maya, yarım bardak su, bir bardaktan bir parmak eksik süt, bir bardak dolusu yine sütümüz var. iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz. Yani bardak ölçümüz iki yüz mililitre, bir bardak dolu süt, bir de bir bardaktan bir parmak eksik süt. Kasemize ekşi mayamızı alalım. Üzerine sütü dökerek açalım mayamızı iyice. Karıştıralım, homojen bir hale alsın maya. Bunda tahta kaşık kullanıyoruz mutlaka. Metal değdirmiyoruz ekşi mayamıza, bunu unutmayalım. Diğer sütü de kattım. yüz e, mililitre su, üç yüz elli mililitre süt ölçmek istediğinizde de unumuzu da katıyoruz. Kızıl buğday unu kullandım demiştim ben. Üzerine beyaz un katıyorum devamında. İkisini de aynı ölçüde kullandım ben. Tuzu da kattım. Çok yumuşak bir hamur olacak. İlk başta elimizi bırakmıyor fakat her yarım saatte bir katlıyoruz hamurumuzu. O esnada ne kadar elastik ve ne kadar güzel bir hamur olduğunu göreceksiniz. En son olarak yağını da katıyorum. Her yarım saatte bir hamurumuzu katlayacağız. üç kez tekrar yapacağız. üç tekrardan sonra uygun bir kaseye ya da sepete yağlı kağıt koyup içine yuvarlak bir beze yapıp hamurumuzu alacağız. O şekilde on iki saat buzdolabında dinlendireceğiz. Evet, hamurumuz şu anda hazır. Yarım saat dinlenecek. Sonra yanımıza bir kasede su alacağız. Biraz sonra göstereceğim. Evet, yarım saat geçti. Bu şekilde parmaklarımızın ucunu suya değdirip ıslıyoruz. Elimizi biraz, hamurumuzu kaldırıyoruz, katlıyoruz. Katladıkça bakın nasıl e, kıvam alıyor, elastikleşiyor, elimize yapışmıyor, görüyorsunuz değil mi? Yumuşacık da bir hamur. Söyledim, bu işlemi üç kez tekrar yapacağız. üç kez tekrar yaptıktan sonra uygun bir kaba yağlı kağıt koyun. Sepet olabilir dedim, kase olabilir.
İçine yağlı kağıt koyacağız. İçine beze yapıp hamurumuzu alacağız. Buzdolabında on iki saat üzeri açık beklettim ben. O kısmını videoya almamışım. Bu şekilde. Evet, içine katlayı katlayı ne kadar çok katlarsak e, hamurumuz o kadar güzel olur. Ekmeğimizin içi göz göz olur. Güzel kabarır. Buzdolabında on iki saat beklediğinde de göreceksiniz. iki üç katına çıkıyor hamur. Evet, bir daha katlıyorum. üç tur demiştim. Ben bir sepete alıp buzdolabına kaldırmıştım. Yağlı kağıt koymuştum sepetin içine. Bakın kabarmış, gördünüz. Ekmeğim ne kadar kabarmış. on iki saat bekledi çünkü buzdolabında, onu söylüyorum. Ee, döküm tencere kullandım. Önceden ısıtıyorum fırında tencereyi, unutmayalım. İçin, fırının içine su da koyuyoruz mutlaka. Koyduktan sonra ekmeğimizi de kesiyoruz tenceremize koyduktan sonra üzerine bir çizik attım. Üzerine kapağını kapatacağım. Suyumuz hala fırında. Kapağı kapalı şekilde yarım saat piştikten sonra kapağını alıyorum. Fırınımızın nem oranı da yeterli olduğu için suyu da alacağım. Kızarana kadar bu şekilde yirmi beş dakika daha pişecek. elli beş dakikada pişti benim ekmeğim. Fırınınızı iyi tanıyın diyorum. Her zamanki gibi gördünüz, pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Ne kadar güzel olmuş rengi, değil mi? Ekmeğimiz hazır. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kesip dokusuna da bakalım bir isterseniz. Altına da bakalım. Yağlı kağıdımızı çıkaralım. Görüyorsunuz ne kadar güzel kızarmış. Söylemiştim, bu kızıl buğday unu gerçekten çok lezzetli bir un. Mutlaka deneyin derim. Görüyorsunuz ekmeğimizin içini göz göz olmuş, çok güzel kabarmış. Bu ne kadar çok katlarsak o kadar güzel olur ekmeğimiz. Yapacaklara kolay gelsin. Hoşça kalın. Gördünüz dokusunu. Yumuşacık oldu ekmeğimiz.